Bismişah, Allah Allah, vakitler hayrola, hayırlar fethola, şerler def ola, müminler abad ola, münkir münafıklar berbad ola, yolumuzu yolsuza, pirsize, nursuza, uğursuza, arsıza uğratmaya, bizleri hak erenlerin darından, didarından, 12 imamın katarından ayırmaya, üçler, beşler, yediler, 12 imamlar, 14 masumu paklar, 17 kemerbestler, 40'lar, 72 Kerbela şehidi ve şahı şehidi Kerbela'nın hayır himmetleri üzerimizde hazır ve nazır ola. Gerçeği hü mümine ya Ali, ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Sevgili canlar, bir muhabbet deminde daha bir aradayız. Aşkı muhabbetle sizleri selamlıyorum, aşkı niyaz ediyorum. Muharrem'in 9. gününe geldik. Şahit oluyoruz. Gönlümüz, yüreğimiz kıpır kıpır. Aslında bedenimize sığmıyor ama bu şahitlik zor geliyor ama yapacak da bir şey yok sevgili canlar. Unutmamak için, unutturmamak için şehitlere şahit olmak gerekiyor sevgili canlar. Bizler de zor da olsa, güç de olsa o şahitliği yerine getirmeye çalışıyoruz. Muharrem'in 9. gününe, akşam vaktine, akşamın yavaş yavaş böyle yaklaştığı o vakte gelmiştik. İmam Hüseyin Celal Abbas'a dedi ki, söyle herkese toplansınlar, cem olsunlar, ben onlara hitap edeceğim dedi. Herkes toplandı, bir araya geldiler. Kadın, erkek, çocuk, genç, yaşlı. Hepsi, en yaşlıları zaten İmam Hüseyin'di. Yaş itibariyle İmam Hüseyin'den daha yaşlı olanı yoktu zaten. O da 54 yaşındaydı. Miladi takvime göre söylemek gerekirse, hicri takvime göre söylemek gerekirse de 57 yaşındaydı. Rivayetler bu şekilde. Herkes toplandı. İmam Hüseyin kendi yaranlarının, ehli beytin, dostlarının karşısına geçti. Dedi ki, canlar dedi, dostlar. Anlaşılan o ki artık uyanacağımız sabah bir ölüm sabahı, bir zulüm sabahı olacak. Çünkü Yezid ordusu o biraz evvel, yani İmam Hüseyin'in o hitabı yapmadan evvel Ehl-i Beyt üzerine yürümüştü de Celal Abbas elçi olarak gitti, dedi ki bu gece bize, hani bu gece olmasın da bu akşam olmasın da işte yarın sabah ne olacaksa olsun filan, bize yarın sabaha kadar mühlet verilsin, biz Hakka niyazımızı yapalım. İşte kendi düşüncelerimiz, duygularımız neyse onları birbirimizle paylaşalım. Ömer bin Sa'd da bunu istemeye istemeye de olsun kabul etti. Komutanları ısrar ettiği için kabul etti. Yoksa aslında kabul etmeyecekti. Öyle yapmayacaktı. Ama kabul etti. Onlar defolup gittiler kendi bulundukları safa, kendi bulundukları tarafa. Onlar gittikten sonra İmam Hüseyin topladı kendi yaranlarını, ehli beytini, herkes karşısında saf dizildiler. İmam Hüseyin dedi ki, anlaşılan o ki uyanacağımız sabah ölüm sabahı ve zulüm sabahı. Ha, ölüm bizi sevdiklerimize kavuşturacaksa hoş gelmiş, sefalar getirmiş. Allah eyvallah diyecek bir şeyimiz yok. Ama bunların derdi benimle. Bunların derdi benimle. Eğer bunlar beni alırlarsa o zaman size dokunmazlar. Sizinle bir alıp veremedikleri yok. Şimdi ben sizin üzerinizdeki haklarım her ne kadar ise onların hepsinden feragat ediyorum. Hepsinden vazgeçiyorum. Haklarım hepinize helal olsun. Hepinize birebir, ferden ferda, teke tek helal olsun. Siz bu gece böyle örtüsünü büründüğü zaman karanlığı kendinize örtü edin. Ehli beytimden de her birinin ellerinden tutun, onları alın gidin. Beni bunlarla baş başa bırakın. Çünkü bunların derdi benimle. Beni alırlarsa size dokunmazlar. Çünkü artık vazgeçmeleri mümkün değil. Çünkü artık vicdan yok, merhamet yok, Allah korkusu yok, peygamberden utanma yok, ruzu mahşeri düşünme yok, ulu divanı düşünme yok, hesabı düşünme yok, mizanı düşünme yok. Yok, gitmiş hepsi çünkü. Benim size şeyim budur, hitabım budur. Bunu da bize kim aktarıyor dersiniz. Bunu da bize İmam Zeynül Abidin aktarıyor. Ben diyor çadırda diyor başım diyor halamın dizindeydi diyor. Ama babamın söylediklerini duyuyordum diyor. Babam öyle söylüyordu diyor. Yanında abim vardı, amcam vardı diyor. Ben onları görebiliyordum diyor çadırdan ama çok hasta olduğum için şey yapamıyordum. Ayağa bile kalkabilecek gücüm yoktu diyor. Zeynep ana da çadırda benim başımda, halam benim başımda duruyordu. Ben de duyuyordum. O bize aktarıyor bunu. Biz ondan biliyoruz bunları. Öyle ya sevgili canlar, şehitlere şahit lazım da. O da şahit oluyordu ki biz de ona şahit olalım diye. İmam Hüseyin sözünü bitirdi. Sözünü bitirdikten sonra hele bakın bakalım ne söylüyorlar.
Önce Müslim bin Avsece şeyi aldı, sözü aldı. Dedi ki sen bizi kastediyorsun ey Resulullah'ın oğlu, bizi söylüyorsun. Şimdi sen bana diyorsun ki dedi. Sen bana diyorsun ki işte beni siz burada bırakın gidin. Ondan sonra işte bunlar beni alırlarsa ben artık siz de şey yaparsınız, ehli beytimden birisinin elinden tutun. Ondan sonra bu karanlığı da kendinize örtü edin gidin. Sen ne söylüyorsun dedi ya. Sen ne söylüyorsun dedi. Benim dedi senin yolunda bir kere ölmek benim adıma şereftir. Keşke ben 10 kere ölsem. Keşke ben 10 kere ölsem. Dirilsem bir daha ölsem. Dirilsem bir daha ölsem. Ben senin yanından nasıl ayrılır giderim? Vallahi, vallahi gökten bir ayet gelip de bu Yezidlerin sana dokunmayacağı teyyidatını almadıktan sonra ya imam ben buradan gitmem. Ben buradan gitmem. Ben senin yanından ayrılır gider miyim ya? Hiç böyle bir şey olur mu dedi. Züheyr bin Kayn sonradan katılmıştı o kutlu kervana. Habib bin Müzahir'le beraber şey aldılar. Destur istediler, söz aldılar. Dediler ki ya imam sen bizi kastediyorsun herhalde. Bize diyorsun ki işte beni burada bırakın gidin. Vallahi Müslim'in dediğinin dediğini deriz biz. Biz senin yolunda 1000 kere ölsek dirilsek, 1000 kere ölsek dirilsek biz yine senin yolundan ayrılmayız. Senin yolunda, senin önünde canımızı vermedikten sonra, serimizi vermedikten sonra biz buradan ayrılmaz gitmeyiz. Sen bunu başkalarına söyle, bize söyleme diyor. Her birisi destur isteyip meydana gelip bu ve buna benzer şeyleri söylediler. İmam Hüseyin dedi ki Müslim bin Akil'in oğullarına, kardeşlerine dedi ki ey Akil oğulları dedi, bari siz gidin dedi ya. Bari siz gidin, sizden bir tane kurban yeter. Abdurrahman bin Müslim bin Akil kalktı dedi ki amcacığım dedi, sen yeryüzünün ışığısın, bizim en şereflimizsin dedi. Şimdi biz dedi seni bırakacağız gideceğiz he. Peki dedi bize soracaklar, diyecekler ki siz İmam Hüseyin'i ne yaptınız? Resulullah'ın emaneti ne yaptınız? Amcalarınızın en ulusunu ne yaptınız? Büyüğünüzü, seyidinizi, efendinizi ne yaptınız ya? Ne yaptınız? Biz ne diyeceğiz? Biz ne diyeceğiz amca dediler. Biz ne söyleyeceğiz? İşte biz onları bıraktık geldik. Kılıçlarımızla onların yanında yer almadık. Oklarımızla, mızraklarımızla onların yanında yer almadık. Senin önünde ser vermedik. Biz onların hangi yolda, nerede, hangi halde bulunduklarını bilmiyoruz. Böyle mi diyelim dedi. Böyle mi diyeceğiz veyahut da biz?
Sen olmadıktan sonra, sen yoksan bu dünyada bize haramdır dediler bu dünya. Biz hiçbirimiz senin yanından, senin yolundan asla ve kata ayrılmayız. Celal Abbas kalktı dedi ki, abi dedi, buradaki insanların hepsinin aşağı yukarı kanaatleri böyle dedi. Babam bana vasiyet etmişti. Bana dedi ki oğlum dedi, abinin yanından ayrılma. Abin neredeyse sen de orada. Gölge gibi takip ediyordu zaten o vasiyetten sonra Celal Abbas. Gölge gibi takip ediyordu. Ede ede Aşura Kerbela meydanına geldiler. Aşure'nin bir önceki gecesine geldiler. Ama sevgili canlar, konuşanlar kadar konuşmayanlar da vardı. Hiç söz söylemeyenler de vardı. Ve gece örtüsünü Kerbela meydanının üzerine örtüp de ertesi gün Aşura'ya uyanıldığı zaman, sabah böyle tan yeri ağardığı zaman sevgili canlar, etrafına baktığında İmam Hüseyin 72 er oğlu er, 40 tane de Ehli Beyt'in hem kadınları hem de Ehli Beyt'in muhipleri olmak üzere 112 kişi Kerbela meydanında Aşura gününde Yezidlerin karşısındaydı. Geriye kalanlar o geceyi örtü yapmak suretiyle Kerbela meydanından ayrılmış gitmişlerdi sevgili canlar. Biraz daha yaşayacaklardı bu dünyada. Ne arayacaklarsa ne bulacaklarsa. Oraya kadar gelmişlerdi. Oradan nasıl ayrıldılar gittiler? Nasıl yaptılar bunu akıl sır ermiyor ama. Ama yaptılar işte. Kalanlar kaldı, gidenler gitti sevgili canlar. Güneş Kerbela meydanını aydınlatmaya başladığında 72 er oğlu er, onları çadırda can gözleriyle takip eden 40 tane bacı, 72 can sayısı belli olmayan Yezid ordusunun karşısında Aşura gününde Muharrem'in 10'unda saf tuttular sevgili canlar. Şimdi artık günlerden Aşura ve meydanda Kerbela ve biz de o meydana şahit olmaya çalışacağız sevgili canlar. Bundan sonraki muhabbet demlerinde gücümüzün yettiği kadar, dilimizin döndüğü kadar Kerbela meydanına, o bela meydanına, Kerbu bela meydanına şahit olmaya çalışacağız sevgili canlar. Cenab-ı Hak hem Kerbela şehitlerinin hem de Şahı Şehidi Kerbela'nın şefaatlerini bizim üzerimizden eksik eylemesin. Pirlerin, mürşitlerin, aşıkların, sadıkların hayır himmetlerini üzerimizde hazır ve nazır eylesin. Nuru Nebi Kerem Ali Pirimiz, Üstadımız Hünkar Hacı Bektaş Veli, Evliya keremine, gerçekler demine, gönüller birliğine Allah eyvallahü.